Merhaba, D B B Haber'le karşınızdayız. Bu haftanın öne çıkan başlıklarıyla derlediğimiz haber turumuza başlıyoruz. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun öncelikli projelerinden biri olan Horoz Kart vatandaşlara nefes olmaya devam ediyor. Geçen yılın Haziran ayında başlayan uygulamayla ihtiyaç sahipleriyle yeni doğum yapan annelere yönelik destekler ve emekli ikramiyesi Horoz Kart aracılığıyla vatandaşlara ulaştırılıyor. Yardımları Horoz Kart'a yüklenen vatandaşlar kentte bulunan yüz elli dolayındaki anlaşmalı esnaftan kredi kartıyla alışveriş yapar gibi ihtiyaçlarını temin ediyor. Bu sayede hem vatandaşlar ihtiyaçlarını temin ediyor hem de Denizli esnafı kazanıyor. Sosyal yardımları gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırdıklarını belirten Başkan Çavuşoğlu, yalnız değilsiniz diyerek henüz yardım almamış olan ihtiyaç sahibi vatandaşlara çağrıda bulundu. Denizli Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi DESKİ Genel Müdürlüğü, Kale ilçesinde gerçekleştirdiği çalışmalarla vatandaşlar için kesintisiz ve sağlıklı içme suyu dönemini başlattı. Proje kapsamında DESKİ ekipleri tarafından ilçe merkezinde seksen litre saniye debiye sahip iki yeni içme suyu sondaj kuyusu açıldı. Toplam yedi milyon sekiz yüz yetmiş iki bin liralık yatırımla hayata geçirilen projenin tamamlanmasıyla birlikte özellikle yaz aylarında veya yüksek tüketim dönemlerinde yaşanabilen su yetersizliği ve basınç sorunlarının büyük ölçüde ortadan kalkması bekleniyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi kent ulaşımı açısından büyük önem taşıyan Karataş-Pınarlık yolundaki çalışmalarını tamamladı. Yenileme çalışmaları kapsamında on dokuz kilometrelik güzergah baştan sona sati kaplamayla yenilendi. Mevcut durumda bazı kesimlerde beş buçuk metreye kadar düşen yol genişliği on metreye kadar çıkarıldı. Yol, Tavas çevre kırsal yerleşim alanları ve Muğla yönüne gidecek sürücüler için önemli bir alternatif güzergah olarak modern ve güvenli bir yapıya kavuştu. Denizli Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi kent genelinde sürdürdüğü üst yapı çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Yunus Emre Mahallesi'nin en önemli güzergahlarından biri olan ve toplam bin üç yüz metre uzunluğa sahip Yunus Emre Caddesi'ndeki sıcak asfalt çalışması başlatıldı. Çalışmalarda dayanıklı ve yüksek standartlı yol yapımı için iki bin üç yüz doksan yedi ton sıcak asfalt kullanılıyor. on üç metre genişliğiyle mahalle trafiğinin ana akslarından biri olan cadde, çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte modern ve güvenli bir görünüme kavuşacak. Proje kapsamında toplam on altı bin beş yüz yetmiş sekiz metrekarelik alan asfaltlanıyor. Fen İşleri Dairesi ekipleri kent genelinde sürdürdüğü üst yapı çalışmaları kapsamında Serinhisar ilçesine de önemli bir dokunuş gerçekleştirdi. İlçenin Cumhuriyet ve Kocapınar mahallelerinde yerleşim yeri içerisinde kalan ve tamamı stabilize toprak yollardan oluşan bölgede ilk kez beton parke döşemesi gerçekleştiriliyor. Toplamda yüz bin metrekarelik alanda yürütülen çalışmalarla mahalle sakinleri yazın tozdan, kışınsa çamurdan kurtulacak, daha temiz, düzenli ve konforlu yollara kavuşacak. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, Japonya-Türkiye ortak deprem çalıştayı kapsamında Japonya'dan kente gelen bilim insanlarını ağırladı. Japon ve Türk akademisyenler bilimsel işbirliklerini güçlendirmek ve şehrin geleceğini daha güvenli hale getirmek amacıyla görüşlerini dile getirdi. Başkan Çavuşoğlu, deprem gerçeğini daima öncelikli gündem olarak ele alıyor, bilimsel işbirlikleriyle şehrimizin geleceğini daha güvenli hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Denizli'de çıkan orman yangınına süt tankerindeki bin altı yüz elli litre sütle müdahale ederek yangını söndüren şoför ve işletme sahibine Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu tarafından teşekkür belgesi takdim edildi. Denizli'nin Honaz ilçesi Aydınlar Mahallesi'nde bulunan Akdere mevkiinde çıkan orman yangınına süt tankerinde bulunan sütü sıkarak müdahale eden kahraman şoför Ekrem Eşmeli ile süt işletmesinin sahibi Erkan Çetin, Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu ile bir araya geldi. Başkan Çavuşoğlu gösterdikleri duyarlılık ve cesaret dolu davranış sebebiyle Eşmeli ve Çetin'e teşekkür belgesi ve plaket takdiminde bulundu. Denizli Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği Y K S Deneme Kulübü ile üniversiteye hazırlanan gençlerin yanında olmaya devam ediyor. Projeyle öğrenciler farklı yayın evlerinden hazırlanmış denemelerle gerçek Y K S provası yapma fırsatı bulacak. Ayrıca gençler eksikliklerini tespit edip gelişim süreçlerini yakından takip ederken zaman yönetimi ve sınav stratejisi konularında da önemli bir deneyim kazanacak. Denemeler gerçek sınav koşullarına uygun şekilde yapılacak. D B B Haber'de bu haftanın öne çıkanlarını sizlerle paylaştık. Hoşça kalın.